Yeniden merhaba arkadaşlar. Eğitimimize kaldığımız yerden sprey aracıyla devam ediyoruz. Bir kalp çizmiştik ve bunu sembol olarak kaydetmiştik. Şimdi edit symbol diyorum. Sembolüme giriş yaptım ve sembolümü küçültüyorum. Tekrar buradan dışarıya çıkıp veya çift tıklayarak sembolden çıkış yapıyorum. Bu sembolümü sildim. Şimdi bir tane dikdörtgen çiziyorum çalışma alanıma. Ve koyu kırmızı bir renk olabilir veya benim burada bir rengim vardı şurada. Bu şekilde kırmızımsı bir renk verip dikdörtgenimi oluşturduktan sonra klavyeden Ctrl 2'ye basıyorum ve arka planımı kilitledim. Sembol penceremden kalp sembolünü seçtim ve sol tarafta toolbarımızdan sprayer tool'umu aldım. Sprayer tool'u aldıktan sonra bu şekilde bir sprey ikonu çıkıyor. Basıp bırakmadan bu şekilde spreylerimi, kalplerimi dağınık bir şekilde uygulayabiliyorum. Gördüğünüz gibi onlarca kalbi aynı anda buraya dağıttım. Şimdi bu aşamadan sonra Sprayer Tool'un bazı seçenekleri mevcut. Bunlarla birlikte burada varyasyonlar oluşturacağız. Örneğin küçük kalpler, hafif dönmüş kalpler, birbirinden ayrı kalpler gibi ve böylece güzel bir arka plan elde etmiş olacağız. Sprayer Tool'a uzun basıyorum. Öncelikle Symbol Shifter Tool'a geliyorum. Symbol Shifter Tool'u uyguladığımda sembolü bu şekilde yönlendirebiliyorum. Eğer alt tuşuna basarsam işlemin tersini gerçekleştirebiliyorum. Tüm buradaki seçenekler de aynı şekilde mevcut. Sembollerimi istediğim gibi yönetebiliyorum. Eğer buradaki aracın çapı çok genişse buraya çift tıklayıp buradan diameter kısmını 80-100 gibi kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şu an müdahale ettiğim kalp sayısı daha az, daha az bir açıya şey yapıyorum, müdahale ediyorum. İlk aracımız bu şekildeydi. Tekrar bastım. Bir de Scruncher tool'umuz var. Bu da aynı öbek içerisindeki kalpleri, sembolleri birbirine yaklaştırıyor veya uzaklaştırıyor. Alt tuşuna basarsam uzaklaşıyor. Alt tuşuna basmazsam birbirine yakınlaşıyorlar. Birbirinden uzaklaşıyorlar. Şöyle yapalım. Şurayı da biraz açalım. Şimdi şöyle geldim. Şuradan Shifter tool'umla şunları biraz şöyle açtım. Şuradan tekrar Scruncher tool'umla alt tuşuna da basarak şuradaki kalpleri biraz birbirinden ayırdım. Aynı zamanda alt tuşuna basıyorum ki kalpler üst üste binmesin.
Şu an yeterli olduğunu düşündüm. Tekrar buraya bastım. Symbol Sizer Tool. Farklı boyutlarda semboller oluşturmak için bu aracı kullanıyorum. Geldiğim gibi yine bir sembol öbeğine tıkladığımda tüm sembollerimiz aynı anda büyüyor. Alt tuşuna basarsam ise küçülüyor. Bunun için diameter'ı küçültmem gerekiyor. 30 diyelim çünkü tek kalplere müdahale etmek istiyorum. O yüzden açıyı küçülttüm. Bu şekilde bazı kalplere büyüklük uyguluyorum. Bazılarına da alt tuşuyla küçülterek farklı kalp varyasyonları oluşturuyorum. Bu aracımız da bu şekildeydi. Tekrar uzun bastım. Symbol Spinner Tool ise sembollerimizin yönünü değiştiriyor. İstediğimiz sembolü sağa sola yatırarak farklı açılara getiriyorum. Böylece yine şekillerde de döngüsel olarak, rotasyonel olarak farklılıklar yaratabiliyorum. Şu an kalplerde uygulamayacağım bunu. Tekrar uzun bastım. Symbol Strainer Tool ise sembollere farklı renkler atayabilmemi sağlıyor. Örneğin buradan pembe rengi seçtim. Tıkladığımda kalbimin rengini pembeye doğru döndürüyor. Ama bunu da şu an burada kullanmayacağım. Bilin yeter. Symbol Screener Tool ise bazı sembollerimi, şöyle diameter'ı biraz genişletelim. Bazılarının opaklığını düşürerek biraz daha böyle arka planda kalmasını sağlıyor. Tekrar alt tuşuna basarsam rengini tekrar açacaktır. Gördüğünüz gibi sembollerimi bu şekilde varyasyonlar uygulayarak çeşitlendirdim. Şurada çok tek düzelik oldu. Buraya biraz müdahale edeceğim. Bunun için Sizer Tool diyelim. Biraz şöyle scruncher yapalım. Tekrar spreyimizi alıp biraz daha sıkalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde sembollerimize varyasyonlar ekleyebiliyoruz. Son olarak burada Symbol Styler Tool var. Bu da seçmiş olduğum herhangi bir grafik stilini buradaki sembolün içerisine aktarabiliyorum gördüğünüz gibi. Tekrar Ctrl Z'ye basıyorum. Buna da gerek yok. Şimdi bu dikdörtgen içerisindeki alanı maskeleyeceğim. Böylece dışarıdakiler görünmeyecek. Bunun için tam dikdörtgenin üzerine tüm grafiklerin en üstünde olacak şekilde bir tane dikdörtgen çiziyorum. Rengi fark etmez. Daha sonra kalplerle çizdiğim dikdörtgeni aynı anda seçiyorum ve buradan Make Clipping Mask diyerek maske içerisine alıyorum. Daha sonra buna Transparency bölümünden buradan herhangi bir karışım modu verebilirim.
Örneğin buradaki overlay, screen gibi seçenekler yaptığınız tasarıma göre değişik duracaktır. Şu an gerek duymadım. Opaklığı biraz azaltalım. Gördüğünüz gibi çok hoş varyasyona sahip bir arka plan elde etmiş olduk. Siz de sprayer aracını kullanarak bu şekilde yıldızlar, yapraklar, ağaçlar, işte parıltılar gibi birçok nesneyi çok kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki Telegram ve Discord kanallarımıza da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.